Karşınızda Togg T on F'in tüm özellikleri. Oldukça sert bir fastback tasarımı bizi karşılayacak gibi duruyor. Aslında sedan gibi görünen bir fastback T on F ve en çok dikkat çeken detaylar ışık barları ve krom detaylar diyebiliriz. He bir de panoramik cam tavan var. İç tasarımda da ön konsol tamamen ekrandan oluşuyor. Dijital gösterge on iki nokta üç inç, bilgi eğlence ekranı ise kırk bir nokta üç inç seviyesinde olacak. Ayrıca alt orta kısımda da üçüncü bir kontrol ekranı yer alacak. Togg T on F, T on X'e benzer bir motor seçeneğine sahip olacak. Tek motorlu ve arkadan itişli versiyonda yüz altmış kilowatt güç ve üç yüz elli Newton metre tork görecekken çift motorlu ve dört çeker versiyonda ise üç yüz yirmi kilowatt güç ve yedi yüz Newton metre tork göreceğiz. Tek motorlu versiyonun sıfır yüzü yedi virgül iki saniye, çift motorlu versiyonun ise sıfır yüzü dört virgül dört saniye olması bekleniyor. Motor gibi bataryada da iki seçenek göreceğiz. Birincisi elli iki virgül dört kilowatt saat, ikincisi seksen sekiz virgül beş kilowatt saat kapasite sunacak. Büyük bataryanın altı yüz kilometreye kadar menzil sunması bekleniyor. Sizce Togg T on F ne kadara satışa çıkar?